Milletlerin ekonomik, kültürel ve sosyal gelişmeleri bakımından birbirlerine üstünlükleri vardır. Ancak onurları bakımından birbirlerine üstünlükleri yoktur. Her insan kendi milletinin onuruna duyduğu saygıyı diğer milletler için de duymak durumundadır. İnsanın bir başkasına duyduğu saygı insan olmanın bir gereğidir. Kendi milletinin onurunu her şeyin üzerinde tutan Atatürk, aynı saygıyı savaş meydanlarında savaştığı düşman milletlerin onuruna da göstermiştir. O, yaşadığı dönemde ihmal edilmiş, cehalet ve yoksulluğa mahkum edilmiş bir ulusun evladı olmayı kompleks yapmamış. Aksine ne mutlu Türk'üm diyene demek suretiyle övüncünü dile getirmiştir. Bu özdeyiş ırkçılığın değil, millet sevgisinin ürünüdür. Onun bu özdeyişinden ister yönetici, ister aydın olsun, bu milletin emeğiyle geçinip sonra da ona gereken hizmeti vermeyenlerin alması gereken büyük dersler vardır. Mustafa Kemal samimi bir Türk milliyetçisiydi. Bunun canlı örneğine Yafa'da şahit oldum. Cumhuriyet döneminde Çankaya'da birkaç defa da ayrıntılarıyla kendisinden dinledim. Mustafa Kemal beşinci Ordu'da Arap ırklarından olan askerlere özel muamele yapıldığını ve Anadolu çocuklarından üstün tutulduklarını gördükçe üzülüyordu. Osmanlılığın telkin ettiği bu aşağılık duygusundan ne zaman kurtulacağız diyordu. Aynı ıstırabı ben de duyuyordum. Yafa'da Mustafa Kemal'in bölüğünde alaydan yetişmiş Makedonya Türklerinden yaşlı bir yüzbaşı vardı. Yüzbaşı Anadolu kıta çavuşlarına kötü davranıyor, yeni Arap erlere karşı ise gereğinden fazla tolerans gösteriyordu. Onların azarlanmasına, hırpalanmasına gönlü razı olmuyordu. Mustafa Kemal bir hafta on gün önce başından geçen bir olayı şöyle anlattı. Bir gün Makedonyalı yüzbaşı kıta çavuşlarından birini bölük komutanı odasına çağırdı. Müfit'le ben de oradaydık. Çavuş sağlam yapılı ve yakışıklı bir Türk delikanlısıydı. Yüzbaşı gencin onurunu kıracak şekilde azarlamaya başladı. Delikanlıdan çok mensup olduğu ırka hücum ediyordu. Sen nasıl olur da yüce Arap ırkına mensup Peygamber Efendimizin mübarek soyundan gelen bu çocuklara sert davranır, ağır sözler söylersin. Kendini iyi bil, sen onların ayağına su bile dökemezsin. Gittikçe manasızlaşan sözlerle hakaret ediyordu. Sesi yükseldikçe yükseliyordu. Çavuşun yüzündeki ifadeye baktım. Önce bir babaya duyulan saygının samimiyeti okunan çizgiler sertleşmeye, içten gelen bir isyanın ateşleri gözlerinden okunmaya başladı. Fakat gerçek itaatin sembolü olan Türk askeri gibi iç duygularını gemlemeye çalıştı. Göz pınarlarından akan yaşlar yanaklarından döküldü.
Dayanamadım. Yüzbaşı efendi susunuz diye bağırdım. Birden şaşırdı. Sözlerinin bizden onay görmesini beklediği anlaşılıyordu. Yoksa fena bir şey mi söyledim dedi. Ben de evet, çok fena hakaret ettiniz. Buna hakkınız yok. Bu erlerin bağlı bulunduğu Arap kavmi birçok bakımdan yüce olabilir. Fakat senin de, benim de, Müfit'in de ve Çavuş'un da mensup olduğumuz ırkın da büyük ve asil bir millet olduğu asla inkar edilemez bir gerçektir. Yüzbaşı başını öne eğdi, utanmıştı. Yıllar sonra bir gün Ankara'da beni de şahit göstererek anlattığı bu gerçek olay karşısında görüşü şuydu. Bu ve buna benzer olaylar Türk aydınlarının kendi kendini bilmemesinden ve başka milletlerde şu veya bu sebeple üstünlük olduğunu sanarak kendini onlardan aşağı görmesinden doğmaktadır. Bu yanlış görüşe son vermek için Türklüğümüzü bütün asaleti ve tarihiyle tanımak ve tanıtmak şarttır. Mustafa Kemal'in Türk Tarih Kurumu'nu kurmasının en büyük nedeni bu asil düşüncede aranmalıdır. Atatürk, Türk milletinin asaletine, büyüklüğüne bütün Türklerin inanmasını ve bunu iftiharla savunmasını hayatı boyunca amaç edinmiştir. Milletine ne mutlu Türk'üm diyene hitabıyla seslendiği zaman buna varlığı ve içtenliğiyle inanmıştır. Anadolu Türk kadını her türlü ezilmişliğe rağmen cepheye göndermiş olduğu evlatlarıyla yetinmeyip bizzat kendisi Türk ulusunun özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinde erkeğinin yanında yerini almıştır. Yeryüzünde hiçbir millet kadınının kendi ulusunun kurtuluşuna Türk kadını kadar katkı sağlamış olamayacağını dile getiren Atatürk, Türk halkının çağdaşlaşma mücadelesinde kadın ve erkeğin el ele, omuz omuza olmasını istemiştir. O, Türk kadınını bu mücadelede saf dışı bırakabilecek bütün zincirleri kırmış, siyasi, ekonomik ve sosyal hayatta başarılı olmasını sağlayacak adımları erkeklerin bütün olumsuz engelleme girişimlerine rağmen atmaktan çekinmemiştir. Atatürk doğum gününü Kurtuluş Savaşı'nın başladığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi olarak gören, ondan önceki yaşamını yok sayan Türk kadınının en temizini, en yüreklisini, en safını, en yoksulunu, en cahilini ancak en sağduyulusunu yani satı kadını meclise taşıyarak bir taraftan Türk kadınına satı kadının şahsında yerini göstermiş, diğer taraftan da Türk erkeğini bencillikten kurtararak tarihte sahip olduğu demokratik niteliğe davet etmiştir. Ankara'da yakıcı bir yaz günüydü. Atatürk beraberinde arkadaşları ve yaveri olduğu halde Kızılcahamam'a giderken Kazanköy'ü yakınlarında durmuş ve otomobilinden inmişti.
Köyün kadını, genci, yaşlısı, ihtiyarı, köylerinin içinden geçen, yolda duran bu yabancı konukları görünce hepsi koşuştular. Kimi su getirdi, kimi ayran. Bunlardan biri güğümünden koyduğu soğuk ayranı ataya uzattı. Bir soğuk ayran içer misiniz dedi. O çorak iklimin kavurduğu, yüzünden bronzlaşmış Türk kadınının en bariz ifadelerini taşıyan bir Türk anasıydı. Böğründe sıkıştırdığı kundağı biraz daha bastırdıktan sonra sağ elindeki ayran bardağını uzattı. Bekledi. Atası ayranı kana kana içmişti ve bir an durakladıktan sonra ona senin kocan kim diye sormuştu. Köylü kadını yüzü tunçlaşmış, elleri nasırlı bu Türk anası Ankara'nın kendisine has şivesiyle kocasının Sakarya Savaşı'nda boğazından yaralanmış bir cengaver olduğunu söyledi. Ata bir soru daha sordu. Ne zaman doğdun? bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Samsun'a çıktığı zaman doğdum. Ata bir an düşündü. Yıl bin dokuz yüz otuz dörttü. Kadının bu ifadesine göre on beş yaşında olması gerekirdi. Halbuki karşısında duran kadın yirmi beş yaşında görünüyordu. Tekrar sordu. Nasıl olur? Evet, nasıl olurdu bu? Satı kadın hiç tereddütsüz her zamanki nükteden haliyle memleketin işgal altında geçirdiği acı yılları ima ederek evet paşam, ondan evvel yaşamıyordum ki. Bu espri atayı bir hayli düşündürdü. Ayrılırken yaverine kadının ismini ve adresini not ettirdi. Daha sonra Satı kadını Büyük Millet Meclisi'ne giren ilk kadın milletvekili olarak görmekteyiz. Sevgiyle kalın, Atatürk'le kalın. Hoşça kalın.